Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağım ben? Kırmızı pancar sirkesi yapacağım. Bir gece bunları, e, kırmızı pancarları sirkeli suda beklettim ben. E, sonra ayıklanacaklarını ayıklayacağım. Kırmızı pancarlarımızı yapmaya başlayacağız. Kırmızı pancar sirkesi yapacağız. Bakın gerçekten kırmızı pancarın sirkesi çok aşırı bir şekilde faydalı arkadaşlar. Özellikle kanı olmayanlar bu sirkeyi mutlaka kullansın. Ve kırmızı pancarların içine arkadaşlar elma da koyacağız. Elma koymazsak e, sirkemizi oluşturamayız. Onun için şöyle bakın, elmalarımı da güzelce sirkeli suda sabah beklettikten sonra kuruladım. Güzel. Biraz sonra yapım aşamasına, aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik üçüncü aşamaya. Bakın elmaların kabuklarını da soymadım. Çekirdeklerini hiçbir şeyden ayırmadım. Çünkü arkadaşlar elmanın vitamini şeysi zaten kabuğunda her e, zebzenin, ona göre e, kırmızı pancarların da kabuklarını soymadım. Güzelce doğradım. Çünkü bir gece zaten e, elma sirkesinde beklettim. E, arındırmak için mikroplardan. Şöyle bakın. Bu şekilde doğradım. Sonra şimdi şeye dolduracağım. Cam kavanozuma. Evet arkadaşlar, kıymış olduğum e, kırmızı pancarlarım, elmalarım doldurdum bir güzelce. Bakın cam kavanoz, hep söylüyorum, cam kavanozda yapıyorsunuz. Cam şişede bir sene bekletiyoruz. Hazır suyum da burada. Hazır su kullanıyorum ben. Çeşme suyuyla çünkü e, sirke olmuyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı e, bulgurum var. Bir yemek kaşığı kadar da e, şeyim var, nohutum. Ve şurada balım var. Bakın kesinlikle e, tahta kaşıkla koyuyorsunuz balı. İki yemek kaşığı da bal koyuyorum. Sonra her gün arkadaşlar e, meyveler dibine çökünceye kadar karıştırıyorum her gün. Dibine çöktükten sonra da karıştırmayı kesiyorum arkadaşlar. Fermente süreci başlamış oluyor. Sirke anası oluştuktan sonra da cam şişeliyorum. Sonra bir sene bekletiyorum. Bir sene sonunda satışa çıkıyorum. <laughs> Bana kolay gelsin. Evet, son işlem. Üstüne tülümüzü geçirdik. Lastikledik ve de her gün dibine çökünceye kadar meyveler karıştırmaya devam ediyoruz. Sirke e, anası oluştuktan sonra süzüyoruz. Süzdükten sonra da bir sene beklemeye alıyoruz arkadaşlar.